Selamlar dostlarım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Vallahi biraz fazla uyumuşum arkadaşlar. Bayağıdır uyumuyordum. Dün doğum günümdü, tatil verdim kendime. Doğum günümü kutlayanlara teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte gerçek hayat temalı Fikri Kereviz videolarını izleyeceğiz. Çünkü sizler Fikri Kereviz videolarını seviyorsunuz arkadaşlar. Bu video 31.000 like geçerse gerçekten çok minnettar olurum. Saygılar, sevgiler, iyi seyirler dostlarım. Bu zamana kadar ailenizden duyduğunuz en ilginç cümleleri bu videonun altına yazarsanız o videolardan da bir seri yapabiliriz. Saygılar, sevgiler.
Oğlum ben temizlik yapacağım. Ayak altında dolaşma, kal orada.
Of anne ya.
Spider-Man Türkiye'de.
Baba asamı geri ver artık.
Harry Potter.
Dişimi karıştırayım vereceğim. Kürdan bulamadım da.
Sıçılmış kişi.
Anne, baba, veli toplantısı nasıl geçti?
Harry Potter. Sanırım küçük bir dövüş olabilir.
Heh, böyle olacağını tahmin etmeliydim.
Haydar'ı poposundan yedi.
Aşkım banka soyuyoruz, masken nerede?
Ay maske yaptım ya işte. Cildim çok güzel olacak.
Aslında o da maske.
Aa, Fikri de çıkmış. Gel gel soruları tartışıyor. Vallahi bugün keyfim yerinde. Ne yapıyorsun lan? Hoş geldin baba. Tadım kaçtı ya. Bok gibi bir gün. Bütün hayallerim gerçekleşti. Artık çok mutluyum.
Fikri, ben ayrılmak istiyorum.
Artık çok daha mutluyum.
Oo, Sigma.
Ne oldu lan?
Bir şey yok, bir şey yok. Sosyal pili bitti sadece.
Hayır diyemediğim için sömürülen yaşam enerjimle beni bir çek.
Sen de bu videoyu beğen ya da 31.
Tezgah lan bu.
Ulan sen de Anneler için de geçerli bu arada bu.
Ben nerede hata yaptım? Baba bence hatan şu.
Akıl vermeye de gelmiyor.
Oho kanka saçını kazıtmışsın. Ya git vallahi hiç havamda.
<laughs> Bu ne alaka? <laughs> Fikri ne oluyor Fikri?
Artık sevgiliyiz değil mi?
Kanka saçmalama, ne diyorsun? Sen benim kankamsın ya.
Zamane kankalığı diyebilir miyiz hocam?
Pardon, Uğur Sokak ne tarafta acaba?
Hemen şurt.
Ayşegül.
Başka bir yere Neyse.
Benimle çıkar mısın?
Yalnız kısa boylu erkeklerden hoşlanmıyorum.
Ebesinin
<laughs> Beni terk etti.
Aga be.
Kanka o sana uygun değildi zaten.
Tam var ya ırz düşmanı kanka birader ya.
Erkeklerin hepsi böyle, bilirsin.
Harbi senden hoşlanmıyorum.
Ne zamana nikah tarihi alayım? Artistlik yapma. O elini indir. O elini kolunu indir. Artık seninle yuva kurmak Bunlar kim?
Ya ben kadınlarla anlaşamıyorum da hepsi arkadaşım, sorun olmaz değil mi?
Kaslı kaslı erkekler.
Kanka telefonda bakayım mı?
Tövbe estağfirullah.
Bak ama sakın galerime girme. Sana galerime girme demiştim.
Oo, fazla merak. Devamını tamamlayın. Fazla merak. Popoya tarak.
Başına ya meraktan gelinmiş ya da yardımdan. Evet, aynen öyle.
Kanka düğün arabamız yok ya. Ne olur sana binsek? Dalga mı geçiyorsun oros? Aşkım ya, evleniriz zaten.
Evet, evleniriz zaten.
<laughs> Niye terk ettik ki?
Aga be.
Önüne baksana lan oro.
Oo. Trafikte Optimus Prime'la denk gelmek istemezdim.
Öf, canım çok sıkıldı. Neyse bari azıcık gidem de herife trip atam. Necati hadi kalk yerine yat. Hadi hadi.
Ne demek görüşmeni istemiyorum?
Necati kalkarsa sıkıntı büyük.
Onlar benim kardeşim gibi.
Lan ne oluyor kardeşinden? Niye siyahi adamlar?
Güvenmiyor musun bana? Abi çomar mısın? Onlar benim kardeşim gibi.
Bunlar nasıl kardeşi ya?
Güvenmiyor musun bana? Abi çomar mısın?
Afrika'dan gelen kardeşler bunlar.
Yarışmamızın son bölümü olan çocuğunu ne kadar tanıyorsun? Eğer tüm sorulara doğru cevap verirseniz bizden tam 100.000 TL kazanacaksınız.
Ben yarışmadan çekilmek istiyorum. Vallahi seni çocuğumdan, hatta karımdan bile çok seviyorum. İyi ki varsın.
Çay. İzlemiş olabilir miyim ya?
Vallahi bizim oğlan çok terbiyelidir.
Çok terbiyelidir.
Sakindir. Ağzından bir tane bile kötü söz çıkmaz. Ya o çocuğu ben senin ananı... Pusma işte pusma. Attın oyunu. Kodumun evladı.
Bu benim birader. Tabii tabii, bir dakika dur. Şimdi böyle de yanlış bir örnek oldu aslında. Ya bende de bu çok olmuştur ya. Anneannem valla bizim oğlan çok iyi çocuktur ya. İçeri odada ben. Oğlum! DC geçsene tün yiyorsa. Hadi. Hadi. Aynen böyle oluyordu genelde.
Hapse düşmüş olabilirim ama sayılı gün çabuk geçer kardeş. Kanka neden okuldasın? Devamsızlık hakkım bitti.
Hadi yine iyisin. Artık okula gitmene gerek yok.
Sınav çok kolaydı ya. 5. soruyu ne yaptın kanka? Ben A yaptım.
Sağır ve dilsiz.
Ya kardeşim şuna birazcık tuz ekle, birazcık baharat ekle. Böyle olur mu ya?
Şeytan bile şaşkın.
Ağaçtan evimiz sonunda bitti.
Kargo çalışanı dediğin böyle olur. Aferin çocuklar.
Ne oluyor ya? Yaşandı hocam, yaşandı. En kralı yaşandı.
Dört göz, dört göz. Kör müsün lan? Dört göz.
<laughs> Lan ne oluyor?
Hoş geldin kocacığım. Sana bir sürprizim var.
Şok oldum.
Görmek ister misin?
Kapatır mısın şeftalileri? Şeftali miydi bu? Kapat onu.
Ne oldu? Ne oldu?
İyice artı 18 olmaya başladık Fikri. Bu şekilde olmaz.
Ya bir şey desene. Teşekkürler.
Evde dünyanın yemeği var. Sen bir de eve yemek mi söylüyorsun?
Aga söylenmezler mi ya? Hep söylenirler ya.
Yazık yazık. Aferin oğlum, aferin. Har vurup harman savur. Hiç biriktirme paranı. Öyle abi işte. Artık çok bunaldım. Oğlum seninki de dert mi lan?
Aga be.
Bu ben neler yaşadım ya, yemin ederim. Geçmişimi de karşıma alıyorsun saçma. Hak etti.
Hak etti bu arada.
Abi gerçekten saçım çok güzel olmuş.
Gözleri görmüyor olabilir.
Eline sağlık. <laughs> Saçım gibi olmuş bu çocuğa.
Kafaya bak.
Anne ne yapıyorsun ya?
Misafirlere yastık yorgan çıkartıyorum. Uyu sen.
Uyu sen diyor ama yatağa kaldırmış. Cipsi duyan misafir çocuğu mu bu?
Bana da versene. Hayır. Eğer vermezsen ağlamaya başlarım. Sonra annem gelir ve ona beni dövdüğünü söylerim.
Biz seni şap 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 şap.
Öf iyi be, al.
Sakın telefonumu şarjdan çıkarma.
Anne şarjın %87 ya. Biraz ben takayım.
Geri tak. Çabuk geri tak.
Biraz ben takayım.
Geri tak. Yaşandı hocam. Anneannemin şarjı %97 falan. Oğlum beklesene %100 olsun. Anneannenin %100 olması iyi bir şey de değil diyorum. Çok biliyor zaten falan ağzıma sıçardı. Öyle bir durumdur. Havalar o kadar sıcak ki adam şeker olmadığı halde erimiş.
Oğlum getir bardağını çay koyayım.
Baba yavaş yanacaksın.
İlla onu var ya.
Bağda koy.
Sen kiraz mı yedin lan?
<laughs>
Hı hı. Çekirdeklerin nerede bunun?
Elini almışken bana da koy.
<laughs> Bak yere falan atmadın değil mi? Annem ikimizi de öldü.
Tararken.
Baba bu telefon donuyor artık ya. Yenisini alalım.
Yok, idare et, borcumuz var, sonra alırız. Alo.
Alo.
Ne? Köye para mı lazım? Oğlum git şu böbreği sat.
<laughs>
Amcanlara para lazımmış.
Of sırtım niye bu kadar çok ağrıyor ya?
Yaşandı. Lan bunu izledik mi? Ben de aynı şu an fark ettim onu. Benim şunu öne alak biraz. <laughs> Oo. Oo, şapraklıyor.
Niye kavga ediyorsunuz siz ha? Sen niye kuzenine vuruyorsun?
Çok hızlı geldi yalnız.
Gel benimle gel.
Jumpscare attı. Bunu yaşamayan da yoktur. Küçüklüğünde mesela şöyle ki annem de bana yaşattı. Benim arkadaşımda da ben bunu gördüm. Abi salondayız, mandalina var ya. Biz de çocuğuz, böyle aptallık yapacağız ya. Mandalina'nın kabuğuyla birlikte yedik, tamam mı? Bunun midesi bulandı, salon ortasında kustu bu. Kusunca ablası geldi böyle yaptı. Gelsen sen mi canım dedi. Geldi içeride pat küt çat pat indirim bir de böyle falan fırlattı çocuğu. Onu gördüm, böyle bir şey fırladı. Yastık da olabilir. Sonra geldi buradan böyle tek damla gözyaşı. Kanka ne oldu? Gözüme toz kaçtı birader ya. <laughs> Falan yapmıştı. Çok kötüydü. Bir de annesi benim yanımda dövdü arkadaşımı. Yani nasıl bir tepki verebileceğini de bilmiyorsun. Hani arkadaşımı dövdü. Çocuk ağladı. Ben de ağladım. Sonra gülmeye başladık. Öyle yani.
Lan insene şuradan. İnmiyorum, sana ne? Ben burada çok mutluyum. Lan bak in in.
Her düğünde bir tane vardır.
Düşeceksin sonra annem bana kızacak. İnmeyece.
Oo.
İyi misin lan? Buradan çıkmak istiyorum lütfen.
Aga be.
Benim bir ailem var. Evde 32 çocuğum bekliyor. Çıkarın lütfen. <laughs>
Şu an bile yapasım geldi.
Oğlum ne yapıyorsun?
Babaanne şu burnumu ver artık ya.
Yok yok.
Dur yavrum, şu hamuru da açayım vereceğim.
Yalan söyle, burnun uzasın oğlum.
Sınavın kötü geçti değil mi?
Bunu da ben söyleyeyim.
Nasıl olmuş?
Bu geçiş Marvel'da yok.
Ya Süleyman abi kusura bakma da. Senin yapacağın saça so... Oo.
Süleyman abi ne seni yapacak? Saçına sokayım.
Oo.
Tamamlayayım dedim. Cümleyi tamamlayayım dedim.
Aa, çocuğun notları kötü geldi diye telefonu elinden alınır mı?
Ama siz söylemeyin.
Bu yasakçı zihniyetini kınıyorum Nebahat.
Öyle ki günde 4-5 defa dışarı çıktığım zamanlar oluyordu.
Nebahat abla.
Ailem de sağlık için yürüyüş yapıyorum zannediyordu. O zaman sen bize yalan söylüyordun. Hala söylüyorum.
Günaydın baba. Harbi böyle ya. Tatilden sonra aynen bu şekil oluyor.
Hayallerime bir adım daha yaklaştım. Merhaba, ben heves kırıcı.
Heves kırıcı baba.
Biliyorum baba. <laughs>
Öf, çocuklaşmasana. Biraz ağır başlı ol.
Nefret ederim böyle insanlardan. Ben de çocuklaşıyorum çok fazla. Ben mesela şeydi. Kız arkadaşımdan ayrılmıştım ben. Ya birader o zaman şey vardı. Neydi onun ismi ya? Telekinezi. Ben masada kaşık bükmeye çalışıyordum. Sürekli bunu yapıyordum böyle. Kız da rahatsız oluyormuş tabii bundan. Neyse arkadaşıma söylemiş ya bu demiş ne çocuk bir adam ya demiş. Nereden tanıştırdın sen bunu? Ben demiş ayrılmak istiyorum ama benim yüzüme söylemiyor. Sonra biz ayrıldık. Arkadaşıma da şey demiştim ben. Kaşığı bükseydim ayrılmazdı. Kemedin diye ayrıldı. Neyse çok umurumda değil.
Vallahi hayatım, ölene dek seveceğim demiştim.
Fikri!
Hadi gidelim kızlar.
Aha.
Canım benim, nasıl da özlemişim. Burnumda tüttün vallahi, iyi ki geldin.
Evet kesinlikle öyle. Evet.
3 dil öğren, 5 ülke gez, erken kalk, spor yap, para kazan, hayat süper. Yalnız akşam ezanı okunmadan evde olmam lazım.
Oğlum böyle bir aletin için uçmak isterdim ha.
Sensiz yapamıyorum. Seni çok özledim. Lütfen geri dön. Bir zamanlar fakir ama gururlu bir genç.
Adam sıçıyor. Rahat bırak.
Yüzüne ne oldu lan? Dövmeci eski sevgilim çıktı ya.
Agaba bedeli yazmış.
Oğlum, deden tüm mirasını sana bıraktı. Artık hayatının sonuna kadar çalışmak zorunda kalmayacaksın. Rolümü mü çalıyorsun? O.
<laughs> Ama o her zaman olan kasiyer değil. Ne zaman annen seni kasada bıraksa oğlum ben hemen gidip geliyorum dediğinde kasiyer bir tarama tüfek gibi oluyor birader. Biraz sen yapmış olabilir. Termal kaplıca.
Hah, enayiler.
Ant-Man değil mi lan o? Küçük hali galiba.
Sabah kalkmak bilmezsin, gece yatmak. Evden dışarı çıkmazsın, çıkarsın eve girmezsin. Derslerine de bakmıyorsun. Ne olacak oğlum senin bu halin? Eve gelince babana verirsin hesabı.
Neden çığlık atmadın? Şşş.
Hı.
Aile baskısı. Baba ben psikoloğa gitmek istiyorum.
Ne? Ulan neyini eksik ettik? Yediğin önünde yemediğin arkanda. Bak dolabımız ağzına kadar dolu. Her şeyimiz var.
Voldemort'u yok etmek için son hortkuluk kredi kartı. Elimi çabuk tutmalıyım.
Voldemort.
Dünyanın kaderi bana bağlı.
Müşteri temsilcimizle görüşmeden daha hızlı bir şekilde işlem yapabilirsiniz.
Ne oldu? Kızdın mı? Ha? Ha? Ha?
Bulaşma. Sessiz çocuğa bulaşma.
Ha? Ha? Ha?
<laughs>
Kısacası bizimkilerin ortası yok arkadaşlar. Zaten ailesini çözebilenlere ermiş gözüyle bakıyorum. Ben elendim. Size başarılar.
Aga be.
Vallahi doktor bey, biz hiç baskıcı bir aile değiliz.
Oh.
Yediği önündeydi, yemediği arkasında.
Tüyürük atıyor arkada. Work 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 work.
Her dediğini yapıyorduk. Nasıl böyle oldu anlamadım.
Tüyürük atıyor arkada.
Enişte kalk hadi kalk. İki elinle.
Yapma.
İki elinle.
Yapma.
Röntgeninize bakalım. Harika. Hiçbir sorun yok. Önemli olan iç güzellik zaten. Abi aylık 1 liraya nasıl geçiniyorsun?
Tatlı çocuk aslında ya.
Bak şimdi marketten 1 liraya kek alıyorum. Sonra artık bir aylık yiyeceğim.
Bir ay içinde bozulur o bu arada da neyse.
Ay bunlar da etrafımda dört dönüyor. Güzelliğimden etkilenmiş olsalar gerek.
Kim onlar? Gir bakalım denize, gör bakalım ne kadar etkilenmişler.
Şu menüdeki fiyatlara bak.
Seni yerler onlar.
Üf, bu da nerede kaldı be? Süper kahraman değil mi? Hepsi aynı. Neyse, bir kahve sipariş edeyim bari.
Oo.
Her sabah ıstakozlu frittata yemeden güne başlayamıyorum. <laughs> Sınavın nasıl geçti? Baba sınavım. Ha? Lan iyi geçti diyecektim. İyi. Merhaba. Bugün size direkt dansı yapmanın inceliklerinden bahsedeceğim.
Ne oluyor ya? Fikri yeter.
Ha?
Vallahi balıklar çok güzel pişti. Oğlum git tabak getir de şunları koyayım.
Torunu Gumball değil mi ya bu? Gumball'daki şey balık.
Abi masayı niye kullanmıyorsunuz?
Çünkü gerek yok.
Yapma.
Ailemi tanıyalım. Her şeye sinirlenen narsist babam, sürekli duygu sömürüsü yaparak haklı çıkmaya çalışan drama kraliçesi annem, istediği şey olmayınca kendini yerden yere vurarak deliren ağlak kardeşim, ailesi yüzünden sinir hastası olmuş ben. Biz 4 kişilik çok mutlu bir aileyiz.
Ağızlara bak.
Kıç ağızlılar.
Ben de seni çok özledim sevgilim. Ne var ya?
Kapa şunu terbiyesiz.
Gerçekten bu arada çok yaşadım. Hani sanki öpüşen benmişim gibi bana bakıyorlar. Yani niye bakıyorsun oğlum? He? Şerefsiz. Sanki ben mi öpüşüyorum ya?
Bir daha evde top oynamak yok.
Yo, oynayacağım.
Aa.
Oğlum dayak mı istiyorsun sen?
Anneanne.
Aha, anneanne gücü.
Efendim kuzum.
Guat anneanne.
Evin içerisinde top oynayıp önüme gelen her şeyi kırabilir miyim? Oyna güzelce yavrum. Oy kurban olurum sana. Anne, kırmızı tişörtüm nerede? Anne, yemekte ne var? Anne, okul çantam nerede? Anne, şarj aletimi gördün mü? Baba, annem nerede? Anne, bu vantilatör nerede ya?
Oğlum girişte sağda duruyor işte.
Yok burada, yok.
Oo, tuzak.
Allah canımı alsa da kurtulsam. Ben giderim ekmek almaya. Nereye koyduysan oradadır. Yerler hep saç, hep saç. Akşam yatmak bilmezsin, sabah kalkmak.
Sabah kalkma.
Siz de yorumlara bir anne sözü yazabilirsiniz.
Aynen, sizin de ailenizin size söylediği garip bir söz varsa yorumlara yazın arkadaşlar. Merak ediyorum. Benim ne vardı mesela? Ya duyduğum bak çok garip bir şey. Dayımla bir gün bir tartışma yaşadık biz. Ama böyle çok ufağız. Dayım geldi. Böyle içeriden bağırıyor. Oğlum diyor sessiz olun. Sessiz olun. Ben de işte umursamıyoruz. Sessiz olun. En son bir geldi. Lan burada eşek mi osuruyor? Şerefsizler, ben size sessiz olun demedim mi? Demişti. Ona gülmüştüm.
Aferin sana. Al bir tane daha kır ya, çekinme.
Onu da alıp kırsa.
Anne bunu nereye koyayım?
Gel kafama koy gel. Gel. Oğlum.
Efendim anne.
Kumandayı uzat.
Anne ciddi misin?
Uzat şu kumandayı. Upuzun saçlarım, incecik belim vardı.
Benim vardı.
Beni ne doktorlar, mühendisler istedi de işte babam vermedi.
Mühendisler istedi de işte.
Sonra da işte senin o baban olacak herifle tanıştık. Severek mi evlendik sanki? Görücü usulü işte şöyle böyle derken 20 seneyi devirdik.
Öf, sucuk gibi olmuşum ya. Bu ne sıcak. Öf, yandım. Ay nefes alamıyorum. Ah!
Oho, çocuk senin mi? Kaç yaşında bu?
Baba dalga geçme ya. Sifona basıyorum gitmiyor.
Oo! Organizma mı o? Ey! İçimi fena oldu. Fecir oldum. Sifon onu götüremez. Çek o sifonu. Foşur foşur. Ne anlatıyorum ben ya? Vallahi böyle bunu ben yapsam çıkar ben yaptım derim. Gurur duyuyorum. Bu nasıl bir şeymiş ya? Okulda yapsa tüm okul bakar yani bunu kim yaptı diye.
Baba giyecek hiçbir şeyim kalmadı. Alışveriş yapalım mı?
Tamam tamam gel. Al abinin dolabından istediğini seç. Biz abine yenilerini alırız.
Açık büfe.
Baba annemi bulamadım da sana sorayım. Benim doğum saatimi biliyor musun?
Ben bile bilmiyorum.
Yok oğlum, nereden bileyim? Sen evlatlıksın zaten.
Yavrum düzgün as şu perdeleri. Of babaanne ya.
Ulan sana o kadar gitar aldık.
Slenderman değil mi o ya?
Bir kere bile çalmadın.
Bütün evin huzurunu kaçırdıktan sonra şu çayın tadı ayrı bir güzel oluyor he.
Fikri, ben ayrılmak istiyorum ama lütfen arkadaş kalalım, olur mu?
Peki, tamam.
Bu da tamam. Ay, sende göz var. Şey yani nazar var, nazar.
<laughs>
Onu terk ettiğim gün benim bir parçam eksildi. Anlıyorum kalbin kırıldı ama.
Ama hangi parçası?
Ne kalp kırıklığı ya? Kızın abileri organ mafyasıymış.
Çok korktum. Ben bir an çok korktum, anladınız siz. Çok korktum. Çavuş billur gitmiş olabilir.
Üzerime kuma mı getirdin bir de? Boy devrilesice.
Abla sen ölmüşsün.
Lan akşam yemeğimiz bu akşam.
O da...
La niye okula gitmedin?
Çünkü çocuk değil cüceyim baba. Pişt, kanka seninki kaç santim? Sana ne be sana ne?
Aşkım ya, bin kere dedim boynundan öpme diye.
<laughs>
Moral.
Oo.
Her yer yanıyor. Birader şuradan 2 kilo et al da mangal yapalım.
Kanka ya, biz çıkalım sen sonra çık.
Niye?
Alt tarafı kankamdan hamile kaldım. Ne abartıyorsun?
Anasını yıka artık.
Asıl ben seni terk ediyorum.
Anasını yıka artık.
Sevgili olalı bir hafta oldu ama ayrılmak istiyorum ya. Neyse, yeni birini bulana kadar elimin altında dursun.
Hoş geldiniz. Siparişinizi alayım.
Fikri, ben ayrılmak istiyorum.
Sen nasıl...
Ben durağa geldim, seni bekliyorum.
Tamam. 5 dakikaya oradayım.
Bu arada sesin çok iyi.
Teşekkürler.
Günaydın Melisa.
Iy, sesine ne oldu?
Uyandığımda sesim kalın çıkıyor. Sonra normale dönüyor.
Bunu izledik mi bilmiyorum da. Çok huzur verici ya. Köy evinde de yataya kaldığınızda böyle bir buzdolabı sesi vardı. Bzzz diye. O vardı mesela.
<laughs> Oğlum şu çöpleri döksene.
Tamam anne. Tuvalete gidip geleyim dökeceğim.
Ben kendi işimi kendim görürüm. Allah sizin elinize düşürmesin. Sizin gibi evlat olmaz olsun.
Anne ne diyorsun?
Oh, sonunda tüm bulaşıklar bitti. Etraf pırıl pırıl oldu.
Evet, şimdi yeni bulaşık gelecek değil mi?
Anne, bunları odamdan getirmeyi unuttum.
Gerçekten delirtir. Böyle bir sahne annem mesela temizliyordu. Ben odamdan bir çıkartıyordum. Ben sana getir dediğimde getirmedin. Şimdi getiriyorsun. Ağzına s**tim çocuğu seni. Hadi tamam şerefsiz seni.
Oğlum saat 8:30 oldu. Hadi kalk artık. Geç kaldın, kalk. Oğlum hadi kalk. Ben gideyim sizin yerinize okula. Yeter vallahi, canımdan bezdim.
Ama geç kalırsan seni çok pis döverim biliyorsun değil mi Fırat?
Mehmet 90, Ayşe 50, Hikmet
Oğlum kesin çok düşük alacağım ya.
Benim sınavım da kötü geçti kanka ya.
20, Ali
Net kötü geçmemiştir.
Dert etme, birlikte kötü alırız.
Aysel 22, Ahmet 90.
Mutlu oluyor.
Aferin oğlum. Fikri de 20.
Nasıl oldu ki o ya?
Şerefsiz.
Ne yaptın sen? Baban duymasın, gebertir seni.
Anne niye bağırıyorsun ya?
Bak duymasın diye oraya bağırıyor.
Babam içeride duyacak şimdi. Hem vallahi yanlışlıkla oldu.
Bağırma bağırma, baban duyacak. Televizyonu kırdığını öğrenirse çok kızar.
La kim kırdı televizyonu?
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Ailenizden gelen en ilginç yorumları da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Fikri Kereviz'e teşekkürler. Kanalını aşağı bırakıyorum. İzleyebilirsiniz. Öptüm, bay bay kardeşlerim.